Aslıcığım senin var mı gerçekleştirmek istediğin bir hayalin? Ya abi ben şunu yapacağım be. Ya da yapsam iyi olurdu.
Ya ben oyunculukta iyiyim diyorum ama belki hani sosyal sorumluluk olarak böyle bir on sene sonra e, bu şekilde devam ederse gündüz kuşağındaki kadın programlarına el atıp e, ev hanımlarımızı daha iyi bir hale getirecek bir program yapmak isterim. Çünkü bence rezalet.
Tebrik ediyorum seni.
Gündüz
Gerçekten.
Yani çok üzgünüm
Evet.
kuşakları fena değil mi?
ama çok rezalet ve bence Türk kadınları bunu hak etmiyor ya. Yani böyle içerikler ve böyle programlara maruz, yani seyirci istiyor ya da inanmıyorum.
Evet.
Bir gün, e, çünkü benim çocukluğumda vardı. Derya Baykal öyle güzel şeyler yapıyordu ki.
Evet ya.
Doğru.
Hani e, bir, bir sürü güzel seçeneğimiz vardı.
Çok doğru söylüyorsun.
Geçen gün Emir'le de onu konuşuyorduk. Öyle bir şeye girişebilirim. Şimdiye kadar hep böyle hani oyuncuyum ben, yanıl satma üzerine iş yapıyorum. Benim bir televizyon programında işim yok. Gizlenmeliyim, saklanmalıyım kafasındaydım ama hani böyle bir ellilerime geldiğimde artık birazcık daha rüştümü ispat ettiğim için oraya bir el atabilirim böyle giderse.
Çok haklısın.
İşte biraz da orada şöyle bir şey var.
Gidişat kötü çünkü.
Sanki o tip televizyon programlarında kavga dövüş olduğu için insanların seyrettiği gibi bir şey var, kanı var orada. Yani mümkünse kavga edecek olan adamlar gelsin programa deniyor. Hani oraya gidip de böyle efendi efendi oturup duran adam pek makbul değil öyle programlar için.
Evet ama yani... Evet ama işte bundan yirmi sene önce kültürümüz o değildi ya. Yani misafirliğe gittiğinde yemeği beğenmemek bizim kültürümüze çok uygun bir şey değildi ya.
Elbette değildi.
Kayınvalidenin ya da işte gelinin tartışması, bir büyüğün, bir küçüğün, bir...
Hı hı.
Ya bunlar yoktu aslında ya bizim örfümüzde, ananemizde.
Doğru, çok doğru.
Evet.
Yani ne ara hani yirmi senede bu noktaya geldik bilmiyorum. Ben daha belki gelenekselci bakıyorum bu duruma ama beni rahatsız ediyor çünkü ona maruz kalan e, hanımların büyüttüğü çocuklar da bu toplumun temelini oluşturuyor.
Sana kesinlikle... Maalesef bazı halkımız bunun gerçek olduğunu düşünüyor. Yani kurgu var orada.
Var tabii.
Hı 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 hı.
Yani bunu kesinlikle söylememiz lazım.
Hı hı.
Yani orada bir prodüksiyon var.
Tabii kurgu var.
On, kavga edenler gerçekten figüran.
Tabii.
Yani bir insan aile kavgasını o kadar yani milyonların önünde iğrenç bir şekilde anlatamaz herhalde yani. Bu
Anlatamazsın.
Evet.
kesinlikle bir oyundan ibaret. Bunu işte bizim halkımıza bunu anlatmamız lazım.
Hı hı.
Evet, belki de oraya gelenler hiç evli barklı bile değiller.
Ya orada paralı insan, parayla parayla
Tabii.
Hı hı.
insanlar geliyor Zafer abi.
Tabii.
Hakaret eden, orayı stüdyoyu böyle pisliğe çeviren, tabiri caizse çok özür dilerim ama yani gerçekten nefret edilesi Aslan'ın söylediği yani inanılmaz katılıyorum.
Hı hı.
Çünkü halka sadece bunu vermek zorunda değilsiniz. Halka güzel şeyler vermelisiniz.
Evet.
Türk kadınlarına güzel programlar sunmalısınız ki onlardan kurtulsunlar bir an önce.
Aynen.
Sinirlerini de bozuyor çünkü insanların o programlar.
Aynen.